Evet, bugün Adada Hayatta Kalmanın yeni bölümüyle karşınızdayım. Bir gece olmuş, hemen bir uyuyalım. Günlerde 26'yı gösteriyor. En son kalemizin surlarını yapmıştık. Direkt de özet geçeyim. Buraya deniz kulesi yapacağız. Burayı sanırım belli bir kademeye kadar düşüreceğiz. Uzun zamandır bir hafta falan geçti eski bölümü çekmemin üzerinden. Burayı düzleyeceğiz. Ortaya bir tane değirmen, o tarafa deniz kulesi ve etrafa ev ve köylüler getirecek. Ayrıca sizlere teşekkür etmek istiyorum. Geçen bölüme güzel bir destek geldi. Herkese tekrardan teşekkür ederim. Yeni bölüme geçmeden önce bir abone olup like atarsanız çok mutlu olurum. O zaman başlayalım. Evet. Şimdi hemen buradaki surların şu siperliklerini falan yapacağım. Replay modda zaten koyarım. Evet arkadaşlar, kale bitti. Şu an geçici olarak böyle bir giriş yaptım. Yani bu kapı değişecek, merak etmeyin. Yani burası şu an bitti. Şimdi bir envanterimi boşaltacağım. Ayrıca bir köylü düşürmeye gideceğim artık. Yani mecbur köylü düşüreceğim. Ayrıca buraya gezgin gelmiş. Onun kayışını falan cukkaladım. Böyle gördüğünüz gibi değişik şeyler satıyor işte. Orman ağacı kütüğü falan. Belki işimize yarar yani, bir şey diyemiyorum. Şimdi şuradan bir yatağımızı alalım. Zaten günlerde 27 oldu, 28'e gireceğiz. Şimdi envanterimi boşalttım, yanıma birazcık odun aldım. Şimdi köylü düşürmeye gideceğim. Bu arada kalede böyle gözüküyor. Güzel gayet.
Evet arkadaşlar, şu an vallahi değişik bir şey oldu. Önce bir durdurayım. Önceki kayıttan 2 gün sonra çekiyorum. Hasta masa oldum. O yüzden bir ara verdim oyun oynamaya. 2 gün sonra çekiyorum şu an bu kaydı. Birazcık AFK kaldım o sıra zombi köylü düşsün diye. Bir geldim 2 tane, hatta şu şimdi düştü. Bu bundan bir 5-10 dakika önce düşmüştü. Böyle kapatalım yukarıdan mob gelmesin diye.
Tamam. Bu arada günler 28'i gösteriyor. Şurayı bir genişletelim. Zombi köyleri getireceğiz çünkü. Ama şimdi hepsini tek bir kayıya bindirmem lazım ama. Şöyle biri buna biner. Şöyle ittirsem heh bindi. Lütfen diğeri binmesin. Ayrı ayrı bindireyim ya. Hayır ya. Tüh be. Neyse tamam, böyle de oldu. Şimdi olası bir bug'a karşı bunlar yanmasın. Şöyle bir kapatalım burayı da. Şimdi aşağı bir inelim. İksirimizi yapalım. Bakalım. Ondan sonra 2 dakika şuraya bir envanterimi boşalttım. Fakat şuradan bir barut alayım. İksiri yaparken lazım olacak. Bir de cam şişe yapmam gerekecek. Onun için şuradan biraz kum toplayayım. 3-4 tane yeteceğini düşünüyorum. Şimdi bir kalemize girelim. Burayı da bir düzleyemedik <laughs> yemin ediyorum da. Zamanı gelecek inşallah. Şimdi bize Blaze Rod lazım. Blaze çubuğu. Ama Blaze çubuğumuz yok. Mükemmel. Bari gidelim Blaze çubuğu arayalım. Da gene bizim topladığımız yerden o kaleye gidelim. Koordinatları vardı bende. Evet, Blaze çubuğuna denk geldik. Blaze spawn'ın o çubuğunu direkt çubuk olarak görmem. Şimdi buradan birazcık çubuk çıkaralım. En azından böyle sürekli şey yapmayacak kadar. İhtiyacımız olmayacağı kadar. Evet, 6 tane falan oldu. Bence artık yeterli. Şimdi kaleden dönelim. Ha, bize mantar lazım olacak ama kahverengi sanırım. Ama ben gene de kırmızı mantardan alacağım. Yani ne olur ne olmaz ihtiyacımız düşer. Büyütürüz en kötü yani. Şimdi dönüş yolunda biraz da kahverengi mantara rastladım. Onlardan da toplayacağım. Ve bir de aklıma şey geldi, bu evcil gazlar geldi ya, mutlu gazlar. Onların biyomunu arayacağım. Eğer bulursam çok süper olur yani. Birazcık onları arayayım ben. Evet arkadaşlar, buldum rukumu biyomunu da. Gaz sesi geliyor. Biraz sıkıntı yaşayacağız ve bayağı uzaklara gittim yani. Bir saniye, bir yerden okuyorum. Şurada kemik blokları var. Yanlarında vardı muhtemelen. Şimdi bir halledelim. Biliyorum ama. Şimdi alalım bunu, herhalde suya koyuyorduk. O otomatik olarak evcilleşiyordu. Portalı bulduk sonunda, bir eve dönelim. Akşam olmuştur muhtemelen. Şu mutlu gazı aramak için bayağı uğraştım. Ki olmak üzere günde 29-30'a geçeceğiz. Şimdi bunu buraya koyalım. Bir ara bunu canlandırırız. Bir eve girelim. Şöyle mayalı örümcek gözü. Şimdi şişelerimize su dolduralım. Şöyle malzemelerimiz hazır. Sanırım böyle yapılıyordu bu arada. Tamamen kafadan yapıyorum. Bir de şu kapıyı yapacağım. Bunu dediğim gibi bu surları ben internetten bakarak yaptım. Yani yapan YouTuber farklı bloklarla ve biraz daha uzunluğu yapıyordu sanırım. Ben elimdeki blokları en güzel şekilde değerlendirdim. Eğer istiyorsanız açıklamaya falan bırakırım. Onu da bu videonun yorumlarında belli etmeyi unutmayın. Bir kalenin yapımını. Şimdi bunları bir koyuyoruz. Aa, Blaze Rod'u almadım. Evet, gel Blaze tozumuz. Şimdi bunu attım. Üstüne bunu attım. Şimdi bu zayıflık iksiri olacak. Barutu koyduğum zaman da patlayıcı zayıflık olacak. Bu bayağı odunumuz var. Bunları kullanacağız. Dediğim gibi şu köyleri bir dönüştürelim.
Ve evet, çevirdik. Hemen inşallah tez zamanda dönüşürler de uğraştırmazlar bizi. Şimdi burada bir uyuyalım. Aa, şimdi aklıma geldi. Şimdi eğer birinden biri önce dönüşürse tekrardan zombi köylü olur veya birbirlerini öldürebilirler. Evet, bu arada çevrildiler. Umarım birbirlerini ısırmazlar dediğim gibi. Şu an aklıma yattı. Ben bir End'e gideceğim. End'in oradaki kütüphanedeki kitapları toplayayım. Gelin büyü basayım ya. Çünkü çok şu an köylüleri beklersem büyü basmak için bayağı vaktimi alır. 55 levelim var hazır. Bir koruma keski. En kötü verimlilikle kırılmazlık basarsam işlerim daha da hızlanır. Ben bir End'e gideyim hemen. Evet, kütüphanenin alt katını patlattım. Daha fazlasına ihtiyacım yok. İplerini aldım çünkü yatak yaparken lazım olacak. Bu arada üst katta bir sandık gördüm. Ona bir çökeyim. Şablon mablon bir şeyler çıktı. Girdap 4 çıktı. Güç 4 çıktı. Girdap 3 çıkmış pardon. Burada da bir demirci şablonu ve pusula falan. Bir eve geçelim. Bu akşam oldu herhalde. Bir karanlık maranlık buralar. Şimdi 22 tane kitaplık. Tamam. Gidelim büyü masası yapalım. Burada daha fazla varmış. Şimdi gidelim. Ya da büyü masasını bence buraya kondurabiliriz. Hazır evimiz şu anki evimizin dibi. Bakalım 30 güzel. Direkt verimlilik 4 veriyor ama bu kazmaya basmak mantıksız. Şimdi şuradan yeni kazma ve kürek, kazma kürek yapayım bence de. Bu küreği çıkardım. Kazmayı çıkardım. Verimlilik 3 kürek. Verimlilik 3 kazma. Şöyle bir hepsinden basalım. Büyüler değişsin. Verimlilik 4, kırılmazlık 3. Çok güzel. Kırılmazlık 3, verimlilik 4. 10 numara oldu bu arada. Zombi köylülere bir bakalım. Dönüşmüşlerdi en son. Birazcık odun alalım. Belki tekneye ayırabilirim. Evet, su kovam yoktu. Su kovasını aldım. Bu arada yukarıda bir tane daha zombi köylü sesi var. Bunlar da dönüşmüş. Yukarıda bir zombi köylü daha var. Bunları bir aşağı ittirelim. İttirebilirsek. Tamam. Şimdi biz de inelim aşağıya. Evet, günler 33'ü gösteriyor. Hadi bakalım, inşallah yetiştirebiliriz. Şimdi teknemi koydum böyle. Bunu kırdım. Biriniz binsin bakayım ona. Bu neden böyle diyecekler vardır. Bu arkadaş bunu görmedi. Ben de bunu koydum. Mesleği aldı ve daha bırakmıyor. İnat etti. Ben de koydum. Umarım mesleği bırakır. Şimdi replay modda da izleyeceksiniz. Burayı bir düzleyeceğim. 71'e indireceğim. Replay'den sonra görüşmek üzere.
Evet, birazcık fidan toplamaya gittim çünkü değirmeni yapacağım. Hiçbir şekilde fidan çeşitliliğimiz yoktu. Ben de gittim fidan topladım, hem de ağaç kastım biraz. Ayrıca orada da bir köy buldum. Köyden de samanları çaldım. Köyleri çiftleştireceğim. Hem de akşam oluyor, bu uyuyalım. Şimdi replay modda seyredersiniz. Güzel bir değirmen yapacağım. Evet, replay'de de izlediğiniz üzere değirmenimiz bitti. Şu an günler 40'ı gösteriyor ve 10 günümüz kaldı. Birkaç tane köylü evi yapsam yeterli olur bence. Çünkü vaktimiz az. Burayı buğdaylarla ekeriz. Şimdi buraya en azından 9 günde doldurmam lazım. Yani kalenin içine evleri yapmam lazım. Buradan aşağı geliş doğru. Buralara 2-3 tane ev yapayım. Ve bir ev modeli bulayım. Bu arada tekrardan diyorum. Bu videoda yaptığım şeylerin internetten aldıysan eğer açıklama kısmında videolarını koyacağım. Onlara da bakmayı unutmayın.
Evet, günler 47'yi gösteriyor ve videoda dediğiniz üzere evleri bitirdik. Üstüne buraya bir güzel bir giriş kapısı eklendi. Şimdi ilk önce şöyle başlayalım. Yani böyle kenardan başlamayı tercih ettim. Zaten günler de yetmeyecek. Günler yetseydi şuraya doğru evler yapacaktım ama sonuç olarak köy sayımız az. En kötü ahır falan yapardım ama günler yetmiyor ve malzemelerimiz de az yani gittim. Sadece birkaç gün taş ve odun toplamaya gitti. Özellikle meşeye dikkat ettim. Yani meşe olmasına dikkat ettim. Bunun yapılış videosunu açıklamaya koyarım. Aynı şekilde değirmenin. Fakat kalenin yapımını bulamadım bir türlü. Ben de eskiden gizlediğim videolardan buldum. Oradan yaptım. Evin içi böyle. İki tane yatak olacak her evde. Şu an günümüz eksik diye burada bir tane yatak yok diye hatırlıyorum. Evet, bir tane yatağımız yok. Bir tanesi balıkçı oldu. Hiç ellemedim zaten. Yani hiç ellemedim mesleğini. Ahırımız da çok güzel oldu bu arada. Şöyle girelim içine. Gayet müthiş oldu yani. Tek şurası bir görüntü bozuyor. Yani uygun bir portal yapabilirim aslında iç kısma doğru. Asıl yer burası yani. Burası çok güzel oldu. Bir de şey yapacaktım ben. Şuraya bir tane crafting atalım girişine. Çubuk yapayım. Şuradan çubuk craftlayayım. Şuradan bir çıkış yapacaktım ki gezdirebileyim diye. Bu arada tüccar gelmiş ve hiçbir şey işimize yaramıyor. Evet, ben buradan çıkabileceğim mi bakalım. Çıktım. Şimdi şöyle bir sur vlog yapalım. Böyle güzel bir surlarımız var. Şuradan köylüleri çıkarmak için yapmıştım. Şunu bir kıralım, görüntü kirliliği yapmasın. Yani surlar birazcık alçak kaldı ama o zaman maliyet çok fazlaydı bizim için. O yüzden 3 bloktan yapmıştım ama gayet güzel durdu. Yani evleri en azından güzel kuruyor. Surlarımız böyle, siperlerimiz falan. Asıl yer şurası ya. Aklımda buraları kule yapmak falan vardı ama dediğim gibi gün yetmedi. Bakın yani aslında ben biraz yavaş oynadım. İstesem rahatlıkla yetiştirebilirdim. Burada güzel bir girişimiz var.
Şimdi buradan atlayalım. Önce şu lamaları bir alalım. Böyle gördüğünüz üzere böyle rastgele taşlar kullanmaya çalıştım. Şimdi aralara dereler şu portalı halletmeye çalışayım. Eğer güzel bir portal yapabilirsem yükleye koymuşumdur şu an veya sonra. Evet, yavaştan 49. gün bitip 50. gün başlarken son bir konuşmamı yapıp 50. gün sabahı kapatacağım. Yani bu seride elveda diyoruz. Burada bir portalımız var. Şimdi sizlerle çekeceğim. Gördüğünüz gibi. Normalde buralara adam fener falan koyuyordu ama onun dışında bomboş yerlerimiz kaldı yani. Değirmen çok güzel oldu ve şu an her yapı çok güzel fakat bir evimiz olmadı yani. Hala yerin <laughs> altındayız. Uyuyorum. 50. gün merhaba 50. gün. Güzel bir seri oldu bence. Bir mob farmımız var. Şöyle çankları açayım. Niye bu? Ben bunu... Heh. Güzel bir seri oldu bence. Şurada bir mob farmımız var. Böyle bir kalemiz var. Bence kalemiz gayet güzel oldu. Yani giriş falan olsun. Buralar ince ayrıntılar, detaylar, değirmenimiz. Yani köyler falan böyle geziyor. Çok güzel duruyor bence. Özellikle end portalımız falan. Yani eğer vaktimiz olsaydı şuraya güzel bir ahır yapmayı düşünüyordum. Ya da buraya bir göl yapıp böyle etrafına oturma yerleri ve oturma plugin'i ekleyip RP yapacaktım. Buraya net ahır gelirdi yüksek ihtimal. Böyle yatay bir şekilde girişi böyle. Bu tarafa bir tane ev yapardım. Buraya da bir şey uydururduk yani en kötü. Aralara böyle şeyler koyardık. İnce ayrıntı böyle detay. Yani zorunlu olmayan. Buraya kesin bir liman yapardım yani. O Allah'ın emri. Buraya net güzelleştirirdim ve Elytra bulmaya giderdim ve buraya bildiğiniz üzere deniz feneri yapacaktık. Fakat vakitimiz yetmedi maalesef. Ama yapsaydık çok güzel dururdu ki şuna bakar mısınız ya? Çok güzel duruyor. Evet, bu seri de buraya kadardı. Desteklediğiniz için teşekkür ederim. Discord sunucumuza da gelmeyi unutmayın. Orada anında bildirimlerden haberdar olmak için Discord sunucumuza gelmeyi unutmayın. Destek olmak istiyorsanız bir yorum, like, abone üçlüsünü yaparsanız çok güzel olur. O zaman diğer serilerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.